Merhabalar arkadaşlar. Stratejik yönetim dersini on üçüncü üniteyle bitirmiş bulunmaktayız ama ben ne yapıyorum? Her zaman yaptığım gibi arkadaşlar ara sınavdan sonra ara sınava kadar olan konularınızda ara deneme sınavı çözdüm. Ve şimdi de arkadaşlar final konularınız da dahil tüm stratejik yönetim dersi bittiğine göre elbette ki ne yapıyoruz? Bir final deneme çözüyoruz. Dedikten sonra sorumuza bakıyoruz. Nüfus artışı sonucunda ne?
Hı, ne oldu?
Bir şey dedim zannettim. Birinci soru ne diyor arkadaşlar? Nüfus artışı sonucunda kırsal kesimden kentlere göçlerin olması aşağıdaki genel çevre unsurlarından hangisiyle ilgilidir diyor. Arkadaşlar ben sizlere genel çevre unsurlarını vermeden önce zaten bunları ben sizlere ünite üçte anlatmıştım. Eğer genel çevre unsurlarını hatırlamıyorum diyecek olursanız hemen ne yapıyorsunuz? Bu C D'yi kapatıyorsunuz ve hemen üçüncü ünitenin anlatılmış olduğu C D'ye tekrar geri dönüyorsunuz. Çünkü bunlar sizler için önemli olan konulardı. Dedikten sonra A şıkkını okuyoruz. Etik ve ahlaksal inceleme. Etik ve ahlaksal incelemeyi genel çevre unsurları içerisinde üçüncü ünitede anlattım arkadaşlar. B maddesi teknolojik inceleme diyor. O da vardı dedikten sonra C ekonomik inceleme, D politik ve yasal inceleme diyor. E şıkkı ise kültürel ve sosyal inceleme diyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ekolojik ve doğal çevreyi de ekledikten sonra C dedikten sonra arkadaşlar elbette ki beş şıkkın beşi de bizim için genel çevre unsurlarından değil. A, B, C ve D şıkları arkadaşlar artı bir de ekolojik ve doğal çevre incelemesini kattıktan sonra ortaya çıkan tablo bizler için genel çevre unsurlarıdır. Yani arkadaşlar buradan dört, buradan da bir tane ekledikten sonra beş adet bizim için ne varmış? Genel çevre unsuru var dedikten sonra te elbette ki tek bir şık kalıyor. O da E şıkkıdır arkadaşlar. Sosyal ve sosyokültürel inceleme genel çevre, genel çevre unsurları içerisinde yer almamaktadır diyorum. Ve birinci soruda elbette ki hangi şıkkı işaretliyorsunuz? E şıkkını işaretledikten sonra ikinci soruya geçiyoruz. Bir takım faaliyetleri gerçekleştirilerek, gerçekleştirerek ulaşılmak istenen durumları ifade eden ve bu nedenle mevcut hareketleri ve tepkileri yönlendiren kişisel ve sosyal olarak saptanmış değerlere ne ad verilir diyor arkadaşlar. Bütün bir soruyu okuduktan sonra sizlere tek bir anahtar kelime vermiştim ki bunu da birinci ünitede anlatmıştım arkadaşlar. Ulaşılmak istenen durum denildiğinde Bu sadece stratejik yönetim için değil arkadaşlar. Sizin her konuda ulaşmak istediğiniz durum nedir? Sizin amacınızdır. Zaten soruda ulaşılmak istenen durumu gördüğünüzde amaç şıkkını işaretleyin. Geçin arkadaşlar demiştim. E zaten sorunun arkadaşlar en başında ulaşılmak istenen durumdan bahsediyor. E siz geri kalanı okumayın bile ve hemen ikinci soruda hangi şıkkı işaretliyorsunuz? Bu nedenden dolayı D şıkkı amacı işaretledikten sonra üçüncü soruya geçiyoruz. Ve bu şekilde hızlı ilerlemenizi sağlayacak çok fazla bilgi verdim sizlere arkadaşlar. Bunların hepsini bilmeniz sizleri bu dersten en başarılı şekilde en yüksek notlarla geçmenize yarayacaktır ki stratejik yönetim konusunda vermediğim hiçbir ayrıntı ve not kalmadı arkadaşlar dedikten sonra üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin analiz etmek zorunda olduğu ekonomik faktörlerden biri değildir diyor. İşletmenin, işletmenin analiz etmek zorunda olduğu ekonomik faktörleri ise arkadaşlar ünite üçte vermiştim sizlere ve hemen şıklara geri dönüyoruz. Ödemeler dengesi diyor A şıkkında. Ödemeler dengesi bizler için arkadaşlar işletmelerin analiz etmek zorunda oldukları ekonomik faktörlerden birisidir. B şıkkı para politikası, C şıkkı düşünsel değişmeler, D enflasyonist eğilimler, E şıkkı ise ekonominin gelişme devresinin durumu diyor arkadaşlar. Ve burada ödemeler dengesi, para politikası, deflasyonist eğilimler ve artı arkadaşlar bu deflasyonist eğilimleri ben sizlere şöyle vermiştim. Ürün ve hizmetlerin fiyatlarına oluşan enflasyonist ve deflasyonist eğilimler diye geçiyordu. Bunu sadece deflasyonist eğilimler olarak vermişler ki sadece enflasyonist eğilimler olarak verebilme olasılıkları da var. Bu da işletmelerin Bu da işletmelerin analiz etmek zorunda oldukları analiz etmek zorunda oldukları arkadaşlar ekonomik faaliyetler içerisinde yer alıyor. Yani A, B, D ve E şıkları arkadaşlar işletmelerin analiz etmek zorunda oldukları ekonomik faktörler içerisinde yer alıyor. Ki bunlara bir tanesini daha ekliyorum. Bu da vergidir. Vergi politikalarını da analiz etmek zorundadırlar ekonomik olarak arkadaşlar. Dedikten sonra A, B, C, A, B, D ve E şıklarını eledikten sonra hangisi kalıyor? C şıkkı kalıyor. Düşünsel değişmeler. Düşünsel değişmeler arkadaşlar sosyal ve kült, sosyokültürel, sosyokültürel analiz, sosyokültürel değişmeler içerisinde incelenen bir yapıdır. Ekonomiklikle kesinlikle alakası yoktur diyorum ve ünite üçün konusu olan işletmelerin analiz etmek zorunda oldukları ekonomik faktörleri de burada verdikten sonra hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi alıcıların pazarlık gücünü belirleyen faktörlerden değildir diyor. Ve arkadaşlar alıcıların pazarlık gücünü, satıcıların pazarlık gücünü, bunların her türlüsünü ve her türlü açılımını sizlere zaten ben kaçıncı ünitede? Dördüncü ünitemizde arkadaşlar vermiştim diyorum ve hemen arkadaşlar şıkları okumaya geçiyoruz. A. İkame mallarının iyi bir duruma gelmesi. B. Alıcıların geriye doğru entegrasyon yeteneğinin olması. C şıkkı alıcı firmanın değiştirme maliyeti.
E şıkkı ise alınan malın miktarı diyor arkadaşlar. Ve bunların hepsi sizler için, sizler için arkadaşlar alıcıların Sizler için arkadaşlar alıcıların pazarlık gücünü belirleyen etkenlerdir. Ama arkadaşlar alıcıların pazarlık gücünü etkenleyen, etkileyen etmenler denildiğinde ben bunları sizlere iki şekilde verdim. Bir tanesi neydi? Pazarlık kaldırgacı. Bir tanesi ise fiyat duyarlılığı. Fiyat duyarlılığıydı. Fiyat duyarlılığı ile pazarlık kaldırgacını bir arada vermişler size. Yani fiyat duyarlılığı artı arkadaşlar. Pazarlık kaldırgacı. Bu soruda sizlere arkadaşlar bunları ayrım şekilde verilmemiş. Hepsinin toplamı, yani alıcıların pazarlık gücünü etkileyen etmenler olarak vermiş. Eğer sizler alıcıların pazarlık gücünü belirleyen etmenler derse ikisi de yer alabilir arkadaşlar. Ama alıcıların pazarlık gücünü belirleyen fiyat duyarlılığı veya pazarlık kaldırgacı olarak nitelendirirse arkadaşlar. Bunları da sizlere ne yaptım? Arkadaşlar ben dördüncü ünitede ayrı ayrı verdim. Fiyat duyarlılığı kısmına hangisi giriyor? Pazarlık kaldırgacı kısmına hangisi giriyor? Bunları da unutmayın dedikten sonra. E arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabını tekrar bakacak olursak. A maddesi ikame mallarının iyi bir duruma gelmesi. Bu bizler için arkadaşlar alıcıların pazarlık gücünü belirleyen ve etkileyen etmenlerden bir tanesidir. B, alıcı, B şıkkı ise alıcıların geriye doğru entegrasyon yeteneğinin olması. C şıkkı alıcının firma değiştirme maliyeti ve E malını, E alınan malın miktarı. Bunların hepsi de Bunların hepsi de arkadaşlar alıcıların pazarlık gücünü etkileyen unsurlar arasında yer alıyor. Yalnızca girdilerin farklılaştırma diyor. Girdileri farklılaştırma, yani D şıkkı arkadaşlar bu alıcıların değil de satıcıların, yani arkadaşlar tedarikçilerin gücünü belirleyen etmenlerdir. Dedikten sonra elbette ki hangisi belirlemiyormuş? D şıkkı girdilerin farklılaştırma, girdileri farklılaştırma bu satıcıların pazarlık gücünü etkileyen unsurlar arasında yer alıyor dedikten sonra beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci soruda ise arkadaşlar dış ticaret ile ilgili açıklar ve devletin bunları kapaması için gümrük duvarları, ihracatı teşvik politikası, işletmelerin inceledikleri özel ekonomik faktörlerin hangisi içerisinde yer alır diyor. Arkadaşlar bunları ben size ünite üçte verdim ve ünite üçte bunları sizlere anlatırken arkadaşlar ekonominin gelişme devresinin durumu olarak anlatmıştım. Ve dış ticaret ile ilgili açıklar ve bunları devleti kapatmak için oluşturmuş olduğu gümrük duvarları, ihracatı teşvik politikaları, bir de bunlara artı olarak arkadaşlar ödemeler dengesinin Açık veya fazla vermesi demiştim. Ve buna da bir artı olarak arkadaşlar yasa. Burada abi. Yasa, kararname ve tüzük de yer alır dedikten sonra e, devletin arkadaşlar oluşturmuş olduğu gümrük duvarlar, du, gümrük duvarları artı arkadaşlar bunlar yer alıyorsa ve bunlar hangisi içerisinde yer alıyor denildiğinde sizlerin aklına tek bir gelecek şık vardı. Ödemeler dengesiydi. Ödemeler dengesi içerisinde devletin oluşturmuş olduğu gümrük duvarları, ihracatı teşvik politikası, ödemeler dengesinde açık veya fazla vermesi, yasa, kararname ve tüzük yer alır diye. Zaten hepsini ben üçüncü ünitede tek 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 arkadaşlar önemli olduğunu belirterek anlatmıştım. Ki bu soruların herhangi bir birinde arkadaşlar bir sorun yaşıyorsanız ki hepsinde ünitenin zaten konularını vereceğim. Hangi ünitede anlattığımı sizlere söyleyeceğim. Tekrardan o üniteyi dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü sizler için arkadaşlar final konularında ve ara sınav konularının karışık olarak geleceği final sınavınızda önemli yerlerdir. Dedikten sonra arkadaşlar zaten sorumun cevabını nerede verdim? Şurada bunların hepsi nerede yer alır dedim. Ödemeler dengesi içerisinde yer alır dedim. Bu nedenden dolayı işaretleyeceğiniz şık hangisi oluyor? C şıkkı ödemeler dengesi olmuş oluyor arkadaşlar. Özel ekonomik faktörler içerisinde öz ödemeler bilançosu, ödemeler dengesi içerisinde bu saymış olduğu etkenler yer alıyor dedikten sonra altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruda ise simülasyon, simülasyonlar, tarihsel benzetme modelleri, dinamik programlama ve st- stokast, stokastik, stokastik modellerden oluşan teknik aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bunu da sizlere arkadaşlar ünite dörtte verdim. Ve ünite dörtte bunların hepsini sizlere yapılandırılmış, yapılandırılmış uzman görüşü, yapılandırılmamış uzman görüşleri, anket ve mülakatlar arkadaşlar, bir diğer dinamik modeller, karar ağaçları, hepsini tek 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 anlattım ve ara sınavınız konusu içerisinde yer aldığı için ara sınavda da bunlarla ilgili sorular sizlere çözdüm. Ki zaten konu anlatımlarımız da sorularla olduğu için bunları zaten hatırlamanız gerekiyor dedikten sonra arkadaşlar simüla- simülasyonlar, tarihsel benzetme modelleri, stokastik modellerden oluşan teknik bizler için demiştim. A şıkkında yer alıyor. Dinamik modeller içerisinde yer alır diye dördüncü ünitede anlatmıştım ki burada işaretleyeceğiniz ve aklınıza gelmesi tek olasılıklı şık olacak olan dinamik modellerdir. Ve hemen yedinci soruya geçiyoruz.
Yedinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi tasarruf stratejileri arasında yer almaz diyor. Ünite altıda arkadaşlar tasarruf stratejilerini sizlere anlatmıştım. dört adet tasarruf stratejisi vardır. Bunlar zaten soruda şıklar içerisinde yayılmış bir şekilde var. Ve bu dört adet tasarruf stratejisini ünite altıda görmüş olduğumuz dört adet tasarruf stratejisini şimdi şıklarda zaten göreceğiz. Hemen şıkları karşınıza alıyoruz. A şıkkı son verme stratejisi diyor. B şıkkı tecrit etme stratejisi. C şıkkı yavaş büyüme stratejisi. D mahkum işletme stratejisi. E şıkkı ise etrafına bakma stratejisi diyor arkadaşlar. Bunlardan hangileri arkadaşlar? Şöyle bir düşünecek olursanız ben sizlere, benim sizlere verdiğim üzere hangileri tasarruf stratejileri içerisinde yer alır dediğimde hemen arkadaşlar A, B, D ve E şıklarını elemeniz gerekiyor. Çünkü A, B, D ve E şıkları tasarruf stratejileri içerisinde yer alır diye. Zaten tasarruf stratejileri dört tane arkadaşlar stratejiden oluşur diye belirtmiştim ki burada yer almayan, tasarruf stratejileri içerisinde yer almayan tek bir strateji var. Yavaş büyüme stratejileridir. Yavaş büyüme stratejileri ise arkadaşlar bunu da ünite altıda vermiştim. Durgun büyüme ve dengelilik stratejileri içerisinde yer alır. Yani tasarruf stratejisi içerisinde yer almadığı için işaretleyeceğiniz tek bir şık oluyor. C şıkkı durgun büyüme ve dengelilik stratejisi içerisinde yer alan yavaş büyüme stratejilerini işaretlemiş olmanız gerekiyor ki arkadaşlar doğru cevaba ulaşabilirsiniz. sekizinci soruya geçecek olursak da amaçlarını somut, amaçların somut ve sayılarla ifade edilebilir olması amacın hangi özelliğidir diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Amaçları arkadaşlar ben sizlere birinci ünitede anlatmıştım. Amaçların somut ve sayılarla ifade edilebilir olması denildiğinde ilk ünitede bunları size çok ayrıntılı bir şekilde zaten vermiştim. Bunu dediğimde işaretleyeceğiniz şıkkı da söylemiştim. Ve buradaki anahtar kelimemiz zaten somut ve sayılarla ifade edilebilir olmasıydı. A şıkkına bakıyoruz. Kısa ve uzun dönemde erişilecek amaçlar birbirinden ayrılmalıdır diyor. Bunun somutlukla veya sayılarla ifade edilebilirlik kavramıyla hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. B şıkkı gerçekler gerçekçi ve çekici düzeyde olmalıdır. Gerçekçi ve çekici düzeyde olması arkadaşlar sizlere amacın somut ve sayılarla ifade edilebilir olması gerekliliğini ifade etmez dedikten sonra C şıkkı amaçlar esnek olmalıdır. Amaçların esnek olması diyebilmesi için arkadaşlar sizlere soruda ne demesi gerekiyordu biliyor musunuz? Beklenmeyen durumlara uyum sağlayabilmesi İşletmenin arkadaşlar endüstri içerisindeki bir anlık enflasyon yükselmesi, deflasyon gibi durumlara hemen uyarlanabilmesi, bu stratejinin hemen yer değiştirebilmesi. A noktasındayken hemen B noktasına, B noktasındayken de hemen A noktasına geri dönebilmesi. Yani arkadaşlar esnek olabilmesi. Sizin eğer arkadaşlar beklenmeyen durumlara uyum sağlayabilmesi derse ve bu şekilde nitelendiren stratejinin yer değiştirmesi ve duruma uyabilmesiyle ilgili kelimeler kullanıldığında işaretleyeceğiniz tek bir amaç öğesi vardır. Bu da amacın esnek olmasıdır dedikten sonra C şıkkı da değilmiş. Çünkü C şıkkı da bizler için arkadaşlar amacın beklenmeyen durumlara uyum sağlayabilmesini nitelendirdiği, nitelendiriyor. Somut ve sayılarla ifade somut ve sayılarla ifade edilebilmesini nitelendirmiyor. E şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Amaçlar uygulayıcılar tarafından benimsenmelidir. Uygulayıcılar sadece amaçları benimserler ve benimsedikleri için de arkadaşlar bunu gerçekleştirmekte çok çaba sarf ederler. Yaptıkları tek şey budur. Somutluk veya sayılarla alakası yoktur. Tek bir şık kalıyor arkadaşlar. Bu da D şıkkıdır. Ölçülebilir olmalıdırlar. Elbette ki arkadaşlar amaçlar somut bir şekilde olursa ve sayılarla ifade edilirse siz bunları ölçmekte daha Sizin bunları ölçmeniz daha kolay olacaktır. Ve ölçülebilir oldukları için, ölçülebilir olmaları gerektikleri için de zaten bunları somut ve sayılarla ifade ederler dedikten sonra arkadaşlar sekizinci sorunun cevabını da verdim. D şıkkı amaçlar ölçülebilir olmalıdırlar. Şıkkı sizler için somut ve sayılarla ifade edilebilir olmanın cevabıdır. Hemen dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soruda işletmede işin kötüye gidişini durdurmak ve uzun dönemde verimli hale gelmesini sağlamak için tedbirler alınması amacını güden strateji aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ünite altıda arkadaşlar sizlere birçok stratejiden bahsettim ve bunların hangi amaçlar güttüğünü, ne gibi niteliklere sahip olduğunu tek tek ve ayrıntılarıyla verdim. Şimdi bunları tek tek incelemek yerine arkadaşlar sadece şıklar üzerinden inceleyerek geçiyoruz. A şıkkı kar ve harmanlama stratejisi diyor. Kar ve harmanlama stratejisi arkadaşlar durgun büyüme ve dengelilik içerisinde yer alan bir stratejidir. B şıkkı yavaş büyüme stratejisi diyor. C şıkkı tecrit etme stratejisi. D şıkkı destekli büyüme stratejisi. E şıkkı fasılalı durgun büyüme stratejisi diyor. Arkadaşlar işletmenin işin, işletmede işin kötüye gidişinden bahsediliyor ve işin kötüye gidişini durdurmak ve uzun dönemde iyi hale gelmesi, verimli hale gelmesini sağlamak için diyor. Yapılan aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür olaylarda ben sizlere hangi tür strateji ince, izlenir demiştim. Arkadaşlar eğer işletme kötü hale gidiyorsa ve bunu verimli bir hale uzun dönemde getirmek için izlenen bir tek strateji vardır. Bu da tasarruf stratejileridir.
Tasarruf stratejileri bu gibi durumlarda uygulanır. Ama arkadaşlar dikkatinizi bir şey çekmek istiyorum. Bize verilen beş şıkta da hiçbir şekilde tasarruf stratejisi ismi geçmiyor. Peki bu noktada yapmanız gereken nedir? Arkadaşlar sizlere cümle içerisinde bir şey söyledim. Tasarruf stratejileri uygulanır dedim. Tasarruf stratejilerini birkaç soru önce zaten dört adet olduğunu söyledim. Sadece tasarruf stratejisi olarak da verebilir size bunu şıklarda. Bu dört tane vermiş olduğum tasarruf stratejisinden birini de verebilir. Yani bu sorudaki Bu sorudaki sizi yanıltacak nokta tam da burası. Sizlere tasarruf stratejisi olarak verilmiyor. Tasarruf stratejilerinden dört taneden bir tanesi veriliyor ki o da sizler için C şıkkında tecrit etme stratejisi C şıkkında arkadaşlar tecrit etme stratejisi olarak yer alıyor. Tecrit etme stratejisi, etrafına bakma stratejisi gibi stratejiler elbette ki söylemiştim. Tasarruf stratejileri içerisinde yer alıyor ki bunu da unutmuyorsunuz dedikten sonra elbette ki bunu da ünite altıda işledim diye hemen bir dipnot düştükten sonra onuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu soru aşağıdakilerden hangisi değer zinciri analizinde destek faaliyetleri arasında yer almaz diyor ki bunu ben sizlere arkadaşlar beşinci ünitede anlatmıştım. Bu da ara sınav konularınız içerisinde yer alıyor. Değer zincirinde arkadaşlar bir temel faaliyetler vardı, bir de destek faaliyetler vardı. E arkadaşlar ben zaten ünite beşi anlatırken değer zincirinin konuları içerisinde sizlere temel faaliyetlerdendir veya destek faaliyetlerdendir denildiğinde genelde temel faaliyetleri soruyorsa destek faaliyetlerinin içerisinde karıştırılır. Destek faaliyetleri soruyorsa temel faaliyetler içerisinde karıştırılarak bunlar verilir demiştim. Arkadaşlar hemen sorunun şıklarına bakıyorum. A. Girdi satın alımı diyor. B. İnsan kaynakları. C. Teknoloji geliştirme. D. Pazarlama ve satışı. E. Firmanın altyapısı diyor. Arkadaşlar temel faaliyetler denildiğinde arkadaşlar sizler için de değer zinciri analizinde
Motor. Pardon, tekrardan.
sizler için arkadaşlar değer zinciri analizinde yer alan temel faaliyetler denildiğinde temel faaliyetler içerisinde arkadaşlar iç lojistik, bir diğeri işlemler, bir diğeri dış lojistik, bir diğeri pazarlama ve satış, Sonuncu olarak da arkadaşlar hizmetin yer aldığını zaten ben sizlere ünite beşte ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım ki bunları özellikle vurgulayarak söylüyorum. Eğer bir takıldığınız nokta olursa mutlaka geri dönerek o dersin konusunu tekrardan dinlemenizi rica ediyorum. Bunlar arkadaşlar neymiş? Temel faaliyetler. Bir de ne var demiştim? Destek. Bir diğeri arkadaşlar destek faaliyetlerdi. Destek faaliyetler denildiğinde ise ilk önce bunun içerisine arkadaşlar teknoloji geliştirme. Bir diğeri ise tedarik. Yani arkadaşlar girdi satın alımı yer alıyor. Bir diğeri ise arkadaşlar firmanın altyapısı. Son olarak ise insan kaynakları yer alıyor. Ama arkadaşlar bize de soruda ne diyor? Destek faaliyetleri içerisinde yer almaz diyor. Hemen şıklara bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkı girdi satın alımı diyor. Girdi satın alımı burada yer alıyor mu arkadaşlar? Evet yer alıyor. Tedarik olarak vermişim. Bu A şıkkını oluşturuyorsa. B şıkkına bakıyoruz. İnsan kaynakları diyor. İnsan kaynaklarını son madde olarak zaten vermişim. Bu da destek faaliyetleri içerisinde yer alıyor. C şıkkına bakıyoruz. Teknoloji geliştirme. Teknoloji geliştirmeyi ilk olarak verdim arkadaşlar. C şıkkı da destek faaliyetleri içerisindeyse. E şıkkına bakalım. Firmanın altyapısı diyor. Firmanın altyapısını da verdim arkadaşlar. Bu da E şıkkındaysa A, B, D ve arkadaşlar E şıkları varsa burada olmayan tek şık hangisidir? C şıkkıdır. Hemen C şıkkını da gözlerinizin önüne getiriyoruz. C şıkkı ne diyor arkadaş? D, ne D, ne D? A, B, dur bakalım.
Bir, iki, motor.
A, B, C ve arkadaşlar E şıkları yer alıyorsa burada yer almayan tek bir şık kalıyor. O da D şıkkıdır. D şıkkında hemen gözünüzün önüne tekrar şıkları getirecek olursak ne diyor? Pazarlama ve satış diyor. Pazarlama ve satış arkadaşlar nerede yer alıyordu? Temel faaliyetler içerisinde yer alıyordu arkadaşlar. Size dediğim gibi beşinci üniteyi anlatırken söylediğim gibi arkadaşlar. Değer zincir analizinde yer alan arkadaşlar faaliyetler içerisinden birisi sorulduğunda eğer destek faaliyetleri soruyorsa bunun içerisinde temel faaliyetleri karıştırır. Eğer temel faaliyetleri soruyorsa da bunun içerisinde mutlaka temel faaliyetleri karıştırır dedim. Anlattım ve şimdi yer alan şıkkı da zaten bulduk. D şıkkını ne yaptık? Çizdik geçtik arkadaşlar. Ama şimdi geriye on